Anam kurbanım oluyor. Bu zamana kadar hiç çatlama patlama olmaz mı la koltuklarda la? Şuna bakalım uşak. Bak bak bak. Gördün? Cam tavana bak. Bir arkadan var sunroof'u. Sunroof dediğim yani şeyi. Görüntüsü. Bir de önden var. Şu arabaya bok atıyorlar la. Vallahi şu arabaya bok atıyorlar la. Şuna bardaklığının neyin hep deri kaplı oğlum, bu ne kadar ne kadar bizon var hepsini kesmişler la. Şu da arkadan görüntüsü bak. Koltukların eğimine bak hala. Tam maket la. otuz beş derecelik açıyla yatıyor gördün mü baba? Koltuklar arkaya doğru. Şu da arkanın göberler. Arka taraftan ön tarafın görüntüsü. Şu orada bak bir tane TomTom Edition var. Fiyatı çok mu? Dur oğlum daha fiyatını göstermedik ki. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Gördüğü baba masajlı koltuğu. Masajlı koltuğun hatası la. Vallahi billahi hatası bak. Şu koltuk ısıtma yalnız uşak. Bir kademe, bir kademe, iki kademe, üç kademe. Şuradan bak hafızalı sekiz yönlü elektrikli koltuk. Yolcunun derileri birazcık gitmiş bak. Benzin kapağı, bagaj, Bose ses sistemi. Anam kurbanım olayım arabaya bak la. Şu TomTom Edition'ın kumandası bak. Joystick. Nasıl oynuyor görüyor dayı? Bak. Malzeme nasıl oynuyor bak. Joystick. Daha bozulmamış bak bu zamana kadar. Gördüğü baba. Harita bak. iki D, üç D diyor. Şuradan direkt TomTom Edition'a verir. TomTom Edition'da işte bu paketin şeyin ismi arkadaşlar. Ekranın ismi. Şurada bak koku yerleri, moku yerleri bak. Buraya korsun abi kokuyu. Arabanın içine kokuyu verir. Ulan ne arabaydı bunlar ya. Vallahi billahi ne arabaydı ya. Bak şuraya baba. Gördün mü? Koku yeri burada bak. Şuradan basarsın. Tam makinaydı la. Vallahi billahi bak. Abim araba içinden kadar temizmiş lan uşak. Araba kaç bindeymiş? otuz binde miymiş?
Abi bir şey diyeceğim sana.
Ha üç yüz dokuz bindeymiş ha baba.
Tanıdın beni?
Yok baba tanımadım.
Ya benim o kızı ilanı atmışsın ya. O kızı sil ya.
üç yüz dokuz. Bir dakika baba. Şunu bir çekeyim konuşalım senden. Bekle bir saniye. üç yüz dokuz bindeymiş. Hemen bakalım bakalım ne kadarmış. İ yirmi göster kardeşim demiş. Senin emrin olur dayı. Renault Latitude X iki artı Prestige cam tavanlı. iki sıfır iki bin on bir model. yüz yetmiş beygir haberiniz olsun. yüz yetmiş veya yetmiş beş olması lazım. üç yüz dokuz bin kilometrede boya yok. Full artı full altı yüz doksan dokuz bin T L yazmışlar. Son ne olur emmi bu? Araban çok güzelmiş. Ne zamandan beri biniyorsun buna emmi la?
Senedir ben biniyorum.
Dört buçuk seneden beri sen biniyorsun.
iki yüz otuz altı binde ben aldım.
iki yüz otuz altı binde sen aldın. Araba üç yüz,
dokuz bin üç yüz on binde.
üç yüz on bin oldu. Yaklaşık olarak doksan bin kilometreden beri biniyor. Şey mi emmi? Şanzımanda falan hiçbir sorunu yok.
dört senedir ben biniyorum.
Ha.
Rutin bakımlar dışında sanayiye beni götürmedi.
Rutin bakım dışında sanayiye gitmedin. Motorunda da sorun yok.
Hiçbir sıkıntı.
İl dışından bir adam gelirse bir şey çıkarsa.